Dersimize şöyle bir soruyla başlayalım mı? Felsefe ile düşünce arasında bir ilişki var mıdır? Ya da ortaya atılan her fikir, her düşünce felsefe sayılır mı? İşte bunları cevaplayabilmek için felsefenin bir takım kavramlarına ihtiyacımız var. Onların anlamlarını bilmemiz gerekir. Akıl yürütmeyi, düşünmeyi, temellendirmeyi bilmemiz gerekiyor. Tutarlılık kavramını bilmemiz gerekiyor. İşte tam da o konuyu bugün işleyeceğiz. Felsefe ile düşünme ünitesinde işleyeceğiz. Kampımızın ikinci günündeyiz. Hemen kitaplarımızı alıyoruz. Sayfa on dörtteyiz. yirmi bire kadar sürecek. Herkes hazırsa ben de hazırım. O halde başlayalım. Felsefe ile düşünme ünitesine başlarken yapmamız gereken şey her zamanki gibi içindekiler kısmına bakmaktır. İçindekiler kısmına hemen bakalım. Ne işleyecekmişiz? Düşünme nedir? İlk olarak bunu tanımlayacağız. Peki daha sonra ne yapacağız? Önerme ve önerme türlerine bakacağız. ÖSYM'nin sevdiği, hatta iki bin yirmi iki yılında sorduğu bir sorusu da var. Daha çok sözelci arkadaşları da ilgilendirdiğini söyleyebilirim. Çünkü A Y T felsefe grubunda sorulmuştu. Ancak T Y T felsefenin içinde yer almaktadır. Dikkat edelim, T Y T felsefede de sorabilir. E, o halde ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Akıl yürütme ve türlerinden de sorular geliyor. Bol bol tümevarım, tümden gelim ya da analojiyi sorabildiğini görüyoruz. Ya da burada hangi yöntem eleştirilmiştir şeklinde sorular geliyor. Sen de tikini al bakalım. Felsefi bir görüşü ve argümanı sorgulama konusu da önemli bir konu olduğunu söyleyelim. Yalnız burada hatalı akıl yürütme diye bir şey var. Hocam bu yok kitapta. Nasıl olabilir? Bir yanlışını tespit ettik hocanın diyebilirsiniz ama lütfen demeyin sevgili öğrencilerim. Çünkü son dakikada bu yıl kitabı değiştirdiler. Tam kitabı baskıya gönderiyordum. Bir baktım ki kitap değişmiş. Şoka uğradım ben. Hemen kitabı bir düzenledim. Bir baktım kitaba. Hemen hemen aynıydı tüm konular ama burayı çıkarmışlardı. E ben bunu çıkardım ama sen içindekiler kısmını unut. Lütfen hoşgörünüze e, sığınıyorum diyelim ve altıya bakalım. Yani sadece burada bir ha şey olarak, madde olarak kalmış. Devam ediyoruz. Düşünme ve akıl yürütmede dilin önemi. Genelde öğrencilerin bu konuyu sıkıcı bulurlar ve bu konuda da ÖSYM soru sormaz. Niye hocam anlatıyorsun? Çünkü buradan soru bekliyorum. Açıklamalarıyla birlikte söylemiş oldum. Ve son olarak felsefi soru oluşturmaya bakacağız. Felsefi soruların özellikleri ya da aşağıdakilerden hangisi bir felsefi sorudur ya da değildir şeklinde sorular geliyor. En yakın zamanda iki bin yirmi ikide geldi. Cevabı da kırmızı ışıkta geçip geçmemekle ilgiliydi. O gündelik bir sorudur. Felsefi soru değildir. Felsefi soruların özelliklerini de anlatacağım zaten. Şimdi ne yapalım? Düşünmeyi tanımlayalım. Düşünme nedir? Düşüncesiz herif diyorsun ya, orada neyi kastediyorsun? Düşünce derken ne diyorsun? Ona bir bakalım. Düşünmenin tanımını şöyle yapabiliriz.
Düşünmek, bir sonuca varmak amacıyla bilgileri incelemek, karşılaştırmak, aralarındaki ilişkilerden yararlanarak sonuç çıkarma işlemidir. Demek ki o düşüncesiz adam sonuç çıkaramıyor hocam. Peki başka nasıl tanımlarız? Şöyle tanımlayabiliriz. Nesne, olay ve semboller arasında bağ kurma eylemine biz düşünme diyoruz. Düşünmenin kendisi sevgili arkadaşım bilgiye yönelen tüm zihinsel olayları kapsar. Yani algılama, kavrama, hayal kurma, tasarlama, okuma, yazma, dinleme, hepsi, hepsi hocam, hepsi. Ve değerli arkadaşım, düşünme ile ilgili kavramlara baktığımızda bilinç, öz bilinç ve bilgi kavramlarını görüyoruz. Bilinç nedir hocam? Bilinç insanın kendisini, çevresini, olup biteni tanıma, anlama, kavrama ve fark etme yetisidir. Yani hem kendisini hem çevresini tanıyor, biliyor, kavruyor, olan bitenin farkında yani. Peki öz bilinç nedir? Sadece kendisine yönelir bilinç. Duygularımızın, düşüncelerimizin, hislerimizin farkındayız. Yani kendine yöneliyorsa bilinç, öz bilinç oluyor. Hem kendine hem çevreye yöneliyorsa bilinç oluyor. Peki bunları güzel anlattınız. Bilgi nedir? Özne ile suje arasındaki etkileşim sonucunda ortaya çıkan üründür. Niye gülümsüyorum? Şundan gülümsüyorum. Yani bu bilginin kendisi ayrı bir kavram. E, suje ayrı bir kavram, obje bir ayrı kavram. Değerli arkadaşım, Türkçe paragraf soruları ve felsefe soruları bu şekilde geliyor. O yüzden kavramları cebe koyacaksın. Şimdi söylüyorum sana. Suje nedir? Öznedir. Obje nedir? Nesnedir. Şimdi bunların nasıl etkileşimi sonucunda bilgi ortaya çıkıyor? Değerli arkadaşım, bu tuttuğum kalem e, iPad'in kalemi ve ben bunu yaklaşık bir ay önce aldım ve üç gün kapatamadım çünkü bilmiyordum. Yani bu nesneyle etkileşime geçen özne olarak ben bunu bilgisine sahip değildim. Zamanla etkileşim içine girdim. Hala da pek bilmiyorum ama az çok öğrendim. Onun bilgisine sahip oldum. Özne olan ben nesneye yöneldim. Etkileşim sonucunda bilgi ortaya çıktı. Bu kadar basit efendim diyelim ve düşünme ile akıl yürütmenin kavramlarına bakalım. Bir sürü kavram görüyorsun. Tek tek saymama gerek var mı? Yok. Biz açıklamalara bakalım. Mesela neye bakalım? Görüşe bakalım. Görüş nedir? Görüş, kişinin belli bir olay, varlık ya da düşünceye ilişkin anlayış geliştirmesidir. Bizim hemen her şeyle ilgili görüşümüz vardır. Anlayışımız vardır. Mesela ne gibi konuda bir görüşümüz vardır? Hocam güzellikle ilgili görüşümüz vardır. Hocam insanlık ve özgürlükle ilgili, hocam dostlukla ilgili, dinle ilgili, yaşamın anlamıyla ilgili, mutlulukla ilgili, her şeyle ilgili bir görüşümüz var. Peki bu görüşleri nasıl oluşturuveririz? Bu görüşleri aldığımız eğitim ortamında oluştururuz. Arkadaş çevresinde oluştururuz. Ailede oluştururuz. Kültürde oluştururuz. Sosyal medyada oluştururuz. Yani etkileşimde bulunduğumuz tüm alanlar anlayışımızı ve görüşlerimizi belirler. Bazen olumlu, bazen olumsuz. Ön yargılar gibi mesela. Görüş tamamdır o halde. Gelsin önerme hocam. Önerme önemli dedik. Önerme nedir?
Doğru ya da yanlış yargı bildiren ifadelerdir. Önerme nedir? Önerme bir özne, bir yüklem, bir bağdan oluşan ifadelerdir. Bir şeyin önerme olabilmesi için kesinlikle yargı bildirmesi lazım. Niye kızıyorsun? Kızmıyorum. Çünkü bir yargı bildirecek diyorum. Adam yanlış bir ifadeyi mesela demiş ki İstanbul başkenttir. Hocam bu önerme olamaz. Ya nasıl olamaz ya? Arkadaşım bir yargı bildirmiş mi bildirmiş. Bu yargının doğru ya da yanlışlığına karışma Allah aşkına. Karışma, seni ilgilendirmez. Bir önerme doğruluk değerine sahiptir. Doğru dediğimiz şey yanlış da olabilir, doğru da olabilir güzel arkadaşım. Bu seni ilgilendirmez. Öznel de olabilir, nesnel de olabilir. Bu seni ilgilendirmez. Sen neye bakacaksın? Bir yargı var mı? Var. Bitmiş mi cümle? Evet. Doğruluk değerine sahip mi? Evet. Doğru ya da yanlış. Ve aynı zamanda soru cümlesi değil, emir cümlesi değil, istek dilek cümlesi değil. O halde bu bal gibi de önermedir. Harikasın. İnşallah bu şekilde anladın. Değerli arkadaşım örnek veriyorum. Ankara başkenttir. Bitti mi cümle bitti. Yargı var mı? Var. Doğru ya da yanlış bir değer alabiliyor mu? Alabiliyor. O halde önermedir. Kaan çalışkandır. Bitti. Tembel de olabilir. Beni ilgilendirmiyor ya. Bitmiş mi cümle bitmiş. Yargı mı var mı? Var. Bitti. Bu kadar, ona bakıyorum. Felsefe bir düşünme faaliyetidir. Sana göre öyledir, bana göre olmayabilir. Ama bir yargı mıdır? Yargıdır. Sana bana göre bakmıyorsun. Doğru ya da yanlışlığına bakmıyorsun. Sadece doğru yanlış değeri alabiliyor mu ona bakıyorsun. Doğru ve yanlış değeri alabiliyor. Yargı bildirmiş, cümle bitmiş. Al sana bal gibi bir önermedir. Gel önerme olmayan ifadelere bakalım. Çünkü burası çok önemli. Dilek ve istek cümleleri, duygu cümleleri önerme olamazlar. Ah, şöyle bir Marmara Üniversitesi özel eğitim gelmez mi? Ah, şurada bir tıp fakültesi gelmez mi? Keşke şurayı kazansam. İnşallah şurası olsa. İnşallah. İnşallah olsun. Ama bu önerme değildir. Yani dua cümleleri, istek cümleleri, duygu cümleleri önerme değildir. Aklından çıkar. Peki yani bunu aklında tut da bunları önerme sayma. Tamam. Gerekli cümleleri, meli malı cümleleri önerme olamazlar. Bitmemiş cümleler, üç noktayla biten cümleler önerme olamazlar. Emir cümleleri, soru cümleleri, dua cümleleri ve ünlem gördüğün cümleler önerme sayılamazlar. Gel seninle güzel bir uygulama yapalım. Önerme ve önerme olmayan ifadelere bakalım. İnşallah sınavı kazanırsın. İnşallah kazanırsın ama dua cümleleri önerme midir? Değildir hocam. Zaten yapmışız. Ali çalışkandır. Cümle bitti mi? Bitti. Önerme midir? Önermedir. Doğru yanlış değeri alabilir mi? Alabilir. Bir yargı mı? Evet. O halde daha ne olsun? Önermedir hocam. Çok güzel. Eyvah gün bitti. Ünlemi gördüm. Önerme değildir. Ele gitsin. Süpersin hocam. Bütün insanlar canlıdır. Bir önerme midir? Önermedir. Doğruluk değerine sahiptir. Yargıdır da. Cümle bitmiştir de. Süpersin. Yemeğini hemen ye. Değerli arkadaşım ünlem var mı? Var.
Bir emir var mı? Var. Dolayısıyla önerme olamaz. Çocuklar eve geldi mi? Soru cümlesi olamaz hocam. Felsefe doğru düşünmeyi sağlar bir önermedir efendim diyoruz ve neye geçelim? Yargının niteliği ve niceliği bakımından önermelere geçelim. Önerme konusu bitmiyor hocam. beş farklı önermeden bahsedeceğiz. Nedir bunlar? Olumlu önermeler, olumsuz önermeler, tümel önermeler, tikel önermeler ve tekil önermelerdir. Olumlu ve olumsuz en basit olanıdır. Eğer sonunda sız, siz, değil olmayan yok ise değerli arkadaşım olumlu önermedir. Var ise olumsuz önermedir. Peki tanım yapın bir, bir güzel tanım yapın. Hadi yapalım. Bak demişiz ki yüklemde bildirilen özellik öznede bulunuyorsa olumlu, bulunmuyorsa olumsuz. Bak insanlar çalışkandır. Var mı öznede böyle bir özellik? Var hocam. O halde olumludur. Peki diğerine geçelim. İnsanlar çalışkan değildir. Yüklemde belirtilen özellik öznede var mı? Yok. O halde olumsuz. Şimdi gelelim tümel, tikel ve tekili bir kere de anlatmaya. Bak şimdi söylüyorum. Eğer evrenin tamamını kapsıyorsa tümel, bir kısmını kapsıyorsa tikel, bir tanesini kapsıyorsa tekil. Şimdi örnekler üzerinde görelim. Anahtar kelimelerle bakalım hatta. Eğer öznenin kendisi her, bütün, hiçbir gibi sözcüklerle başladıysa tümeldir. Bak şimdi bütün anneler şefkatlidir. Bütün anneleri aldım içine aldı. O halde tümeldir. Devam edelim. Tikele geliyorum. Anahtar kelime. Öznede şunlar varsa, bazı, birkaç, kimi, bir kısmı varsa tikele gideceksin. Bak ne diyor? Kimi insanlar başarılıdır? Hepsi mi hocam? Hayır, hayır, hayır. Bir kısmı, bazıları, birkaçı, yani bir kısmını ele aldıysa buna ne diyoruz? Tike, tikel diyoruz. <laughs> Evet, az kala tekil diyordum. Şimdi hemen tekile geçelim. Tekilde demiş ki Onur sportmen bir öğrencidir. Onur kaç kişi hocam? elli kişi mi? Hayır, bir kişi. Bir kişi varsa nereye gidiyoruz? Tekile gidiyoruz. Gel şimdi örnekler üzerinde, tablo üzerinde görelim. Tabloyu ekrana getirmiş olduk. Şimdi diyor ki sporcuların çoğu genç yaşta sakatlanıyor. Ya cümlenin anlamına bakacak mıyım? Hayır. Seni ne ilgilendiriyor? Burada bir kısmı mı? Hepsi mi? Tek bir tanesi mi? Hocam bir kısmı, çoğu demiş. O halde nereye gidiyorsun? Tikele gidiyorsun. Devam edelim. Kimi filozoflar? Bütün filozoflar mı? Hayır hocam. Kimi bir kısmı dediğine göre yine nereye gidiyorsun? Tikele gidiyorsun. Hiçbir kuş kanatsız değildir. Bütün kuşlardan bahsetti mi? Evet. O halde nedir hocam? Tümeldir. Her öğrenci başarılıdır. Tüm öğrenciler mi? Evet hocam, tümeldir. Teknelerin bir kısmı yelkenlidir. Ne kadarı? Bir kısmı. Bir kısım varsa tikele gidersin hocam. Aziz Sancar Nobel ödülü almıştır. Aziz Sancar kaç kişi hocam? Bir kişi. O halde nedir? Tekildir. Tire İzmir'in ilçesidir. Neymiş hocam? Tekildir. Neden? Tek bir kişi ifade ediyor. Tek bir, daha doğrusu ilçeyi ifade ediyor. Dolayısıyla tekildir. Son olarak köylerin hepsinde tarım yapılıyormuş. Hepsi olduğuna göre nereye gidiyorsun sevgili arkadaşım? Tabii ki tümele gidiyorsun.
Gelelim argüman ve argümantasyona. Argüman nedir? Delil ve kanıt anlamına gelir. Belli kanıtlara dayanılarak ortaya atılan yeni bir yargıdır. Günlük hayatımızda aslında fazlasıyla kullandığımız bir durumdur. Ve değerli arkadaşım, bu argümanınız ne kadar güçlüyse aslında fikriniz de o kadar güçlüdür. Ve her ortaya attığınız bir argümanın bir takım delillere ve ispatlara ihtiyacı vardır. Türkiye'nin en iyi felsefe kanalı Felsefe Atölyesi'dir dediniz. Cansınız ama bu yetmez canım benim. Çünkü senin ne yapman lazım? Bunun altını doldurman lazım. Bunun nedenini, niçini, gerekçesini yani temellendirmesini yapman lazım. Bu argümanı e, öyle bir hale getireceksin ki karşı tarafı ikna edeceksin. Bunu da gerekçeleriyle belirteceksin ki belirteceğine de eminim arkadaşım, desteğini esirgeme. Argümantasyona diye gelelim. Argümantasyon nedir? Öncüllerden faydalanarak sonuç çıkarma işlemidir. Hocam harika bir tanımdı. Öncül ne? Sonuç ne? Argümantasyon ne? Merak etme. Öncül şu, sonuç önermesinden önce gelerek sonuca dayanak oluşturan önermelerdir. Sonuç ise öncüllere dayanarak sonuç çıkarma işlemidir. Sokrates'ten örnek vereceğim. Bak şimdi öncül, birinci öncül bu olsun. Bütün insanlar ölümlüdür. İkinci öncülümüz Sokrates insandır. Buradan bir sonuca gideceğim. Sonuca gittiğimde ne oluyor? O halde değerli arkadaşım Sokrates ölümlü oluyor. Peki ben burada ne yaptım? Öncüllerden faydalanarak sonuç işlemi yaptım. O halde bir argümantasyon yaptınız hocam. Çok güzel. Gelelim görüş ve argüman sorgulama işlemine. Eğer bir fikrin varsa ve bu fikrin güçlü olmasını istiyorsanız yapmanız gereken şey nedenleri, niçinleri birlikte ortaya koymaktır. Örnekleriyle ortaya koymaktır ve değerli arkadaşım bir argümantasyonun sağlamlığı önemlidir. Yani argümantasyon dediğimiz, argüman dediğimiz şey öyle aklınıza geleni söylemek değildir. Dediniz ki felsefe atölyesi gördüğüm en kötü yayındır. Attın ortaya bu lafı, kanıtlaman lazım canım benim. Söylemen lazım bunu. Nedenini, niçini, gerekçesini, argümanını ortaya atman lazım. Ya da Tanrı yoktur dedin. Yoktur dedin de neye göre yoktur? Bunun altını doldurma işlemidir argümanın kendisi. Ve filozofların e, fikirlerinde tutarlılık, tutarsızlık çok önemlidir. Argümanın güçlü olması çok önemlidir. Yani filozoflar ya da in, felsefe yapan insanlar öyle her aklına geleni söylemezler. Ya da e, filozoflar kendi metinlerinde altını renkli kalemlerle bir şey çizerek bu benim fikrimdir, asıl söylemek istediğimdir demez. Sen onu ne yapacaksın? Metnin içinden, kitabın içinden çıkaracaksın. O halde şuna bakalım. Bir metnin doğru çözülebilmesi için sormamız gereken sorulara bakalım. Mesela metinde geçen temel görüşler nelerdir? Metinde öne sürülen ve temel görüşü destekleyen önermeler hangisidir? Metinde bir görüş ya da bir önerme için hangi kavramlar kullanılmış? Metinde yer alan çıkarımlar akıl mantık ilkelerine uygun mudur?
Argümanın temellendirmesi sağlam mıdır, tutarlı mıdır, ikna edici midir? Buna bakmak lazım. Son olarak metinde yapılan çıkarımlar hangileridir ve bu çıkarımlar hangi akıl yürütmelerle kullanılmıştır? Bunlara bakmak gerekiyor diyelim ve hemen akıl yürütmeye geçelim. Akıl yürütme nedir? Onu bir tanımlayalım. Akıl yürütme dediğimiz şey bilinenlerden hareketle bilinmeyen hakkında bilgi elde etme yöntemidir ve üç temel akıl yürütmemiz var. Tümevarım, tümden gelim ve analojidir. Sevgili arkadaşım, eğer tümevarım sana sorulduysa yapman gereken şey nedir? Parçadan bütüne ya da özelden genele doğru yapılan akıl yürütmeye ne diyorsun? Tüme varım diyorsun. Tekrar söyleyelim. Özelden genele, parçadan bütüne gittiğim akıl yürütme nedir? Tüme varımdır hocam. Tek tek olayları gözlemlersin. O gözlemlerle ilgili genel bir sonuca gidersin. İşte ne yapmış olursun? Tüme varımı yapmış olursun. Dolayısıyla sonucu olasılıklıdır ve Aristoteles'in hiç sevmediği bir yöntemdir. Kimin sevdiği bir yöntemdir? Bacon'ın sevdiği bir yöntemdir ve doğa bilimlerinde kullandığı bir yöntemdir. Bak şimdi örneğimize bir bakalım. Ertunç öğrenciymiş, ders çalışıyormuş. Sümeyra öğrenciymiş, ders çalışıyormuş ve kim var başka bakalım? Ahmet öğrenciymiş, ders çalışıyormuş. Bu öğrencileri gözlemledin, tek tek parçaları gözlemledin. Sonra genel bir sonuca gittin. Dedin ki o halde tüm öğrenciler ders çalışır dedin. Gülümsüyorum çünkü sen de biliyorsun tüm öğrenciler ders çalışmaz. Demek ki bunun sonucu yanlışlanabilir bir sonuç. Biz buna eksik tümevarım diyoruz. Yani tümevarımın sonucu e, olasılıklıdır, yanlışlanabilir arkadaşım. Senin bilmen gereken şey özelden genele doğru yapılan akıl yürütmedir. Parçadan bütüne gidilen akıl yürütmedir. Gelelim tümden gelime. Tümevarımı işledik. Şimdi neredeyiz? Tümden gelimdeyiz. Genelden genele, genelden özele, bütünden parçaya doğru yapılan akıl yürütmeye tümden gelim diyoruz. Aristoteles'in yöntemidir. Sonuçta zorunlu olarak, kesin olarak doğrudur. Bak şimdi örneği, bütün insanlar ölümlüdür hocam. E Sokrates insandır. O halde Sokrates ölümdür. Zaten Sokrates'in ölümlü olduğu ilk öncülden belli. Yani sonuç zaten başlangıçtan itibaren bellidir. O yüzden kesindir. Gelelim analojiye. Analoji benzerliklerden hareket edilerek yapılan bir akıl yürütme biçimidir. Yani iki farklı önerme arasındaki benzerliklerden yola çıkarılarak ne diyoruz? Birisi için geçerli olan şeyin diğeri için de geçerli olma olasılığı var diyoruz. Olasılık mı? Evet. Yani analoji ve tümevarımın sonuçları olasılık mıdır? Evet. Analojide benzerliklerden hareket edilir. Bunu unutma. Yani şöyle oluyor değerli arkadaşım. Bak örneği görelim. Diyoruz ki Dünyada hava, su ve canlılar vardır. Mars'ta da hava, su vardır. O halde Mars'ta da canlılar olabilir. Bak olabilir, bilmiyoruz. Bu bir tahmin. Benzerliklerden yola çıktık. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Bak sana bir benzerlik örneği söyleyelim. Muğla deniz kenarındadır ve burada turizm gelişmiştir. Antalya deniz kenarındadır. O halde Antalya'da da turizm gelişmiştir. Bak doğru bir sonuç çıkardık ama benzerliklerden hareket ettik. Bu örneğimizde analoji örneğiydi diyelim. Gelelim tutarlı ve tutarsızlığa. Değerli arkadaşım, ne olursunuz hayatınızda tutarlı olun, olur mu? Yani olur mu tam da diyemedik de. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Lütfen bugün siyah dediğinizde yarın beyaz demeyin. Lütfen karakterli olun. Yani e, eylemlerinizle söylemleriniz bir olsun. Birbiriyle çelişmesin. Sürekli değişken, değişeceğiz, kendimizi yenileyeceğiz. O başka bir şey. Ama tutarsız olmayacağız. Söylemlerimiz, eylemlerimiz arasında bir uyum olsun. Bir çelişki barındırmasın. O halde buna ne diyoruz? Tanımında söyleyeyim, tutarlılık diyoruz. Yani bir akıl yürütmede yargıların birbiriyle uyumlu olması, birbiriyle çelişmemesi olayı tutarlılıktır. Çelişmesi ve uyumun olmaması nedir? Tutarsızlıktır. Bak adam diyor ki ben yardımseverim ama gidip yardım etmiyorsa tutarsızlıktır. Yardımsever bir adamsan yardıma muhtaç birini gördüğünde yardım edeceksin kardeşim. Bitti. Bak tutarlılık. Peki adam diyor ki çalmak kötüdür. Başka yerde de ya yere göre çalınabilir. Ulan nasıl bir şey ya? Kötüdür diyorsun, yerine göre yapılabilir diyorsun. Çelişki varsa tutarsız bir durumdur. Lütfen eylemlerimize, söylemlerimize ne yapalım? Dikkat edelim. Şimdi gelelim gerçeklik ve doğruluk ilişkisine. Uyuma arkadaşım. Seni de kendine getirmiş olayım. Gerçeklik nedir? Varlıkların var olma tarzlarını gösterir. İki türlü varlıktan bahsedeceğiz. Varlık felsefesine konuşacağız. Gerçek varlık ve ideal varlıktan bahsedeceğiz. O halde iki türlü gerçeklik de var. Yani reel bir gerçeklik var, bir de ideal gerçeklik var. Peki nedir hocam? Bir bunları bize söyleyin. Mesela reel varlık, reel gerçeklik nedir? Reel, reel varlık dediğimiz şey varlığın insan zihninden bağımsız olarak var olma durumudur. Yani var olmak için benim zihnime ihtiyaç duymayan varlıklardır. Mesela ne gibi? Mesela göl gibi, Van Gölü gibi, dünya gibi, gezegen gibi, yıldız gibi, Ağrı Dağı gibi, Erciyes Dağı gibi bunların hepsi var olmak için bana ihtiyaç duymadılar. Benden bağımsız olarak var oldular. Bunu reel gerçeklik alanı inceler. Bunlar reel varlıktır. İdeal varlıklar ise düşünceye bağlı olarak var olan varlıklardır. Yani gerçekte yoklar. Biz onları düşündüğümüz için varlar. Mesela anka kuşu. Hiç anka kuşu gördün mü? Hiç küllerinden yeniden yeniden doğan bir kuş gördün mü? Ya kuşu yaksan kuş yanar gider ölür yani. Bir daha doğmaz. Ya başka ne olabilir? Deniz kızı hiç gördün mü? Evet hocam gördüm. Deniz kızı yok abi. Süpermen yok. Batman yok. Kaf Dağı yok. Bunlar yok. Bunlar sadece mitolojik şeylerdir. Hatta sana daha aykırısını söyleyeceğim. Pi sayısı yok. Rakamlar yok. Nasıl yok? Al sana iki. Ya bunlar parmak. Al sana iki. Bu kalem, bu parmak. Değil değil. Bunların hiçbiri Gerçekte yoklar. Rakamlar zihinsel olarak varlar. İşte geometrik şekiller, bütün formüller tamamen zihinde, zihinseldir. Unutma, yani ideal varlıklardır ve ideal gerçekliğin konusunu oluştururlar. Peki doğruluk nedir? Doğruluk gerçekliği olan varlıklarla ilgili ileri sürdüğümüz yargıların gerçeklikle örtüşüp örtüşmemesi durumudur. Yani doğruluk fikirlerimizle ilgilidir, gerçeklik de varlıkla ilgilidir diyelim ve bu konuyu burada tamamlayalım. Temellendirme konusuna geçelim. Temellendirme ileri sürülen yargının nedeniyle, niçiniyle, gerekçesiyle, örneğiyle ortaya konulmuş olmasıdır. Bununla ilgili yorumumuzu yapmıştık. Nedenselliğe bakıyoruz. Neymiş? Her bir olayın bir nedeni vardır ve bu neden de önceki olayın sonucudur. Bu sonuç da bir sonrakinin nedenidir. Yani doğanın kendisinde, evrenin kendisinde zorunlu neden sonuç ilişkisi vardır. Her olay bir önceki olayla bağlantılıdır hocam diyelim ve nihayet kavramları bitirelim. Felsefe ve dil ilişkisine gelelim hocam. Baştan söyleyelim, bu konuyla ilgili bugüne kadar bir soru gelmedi ama bu yıl hissediyoruz. Yani kasamızdan büyük çıkabilir. O yüzden burayı iyi dinleyin sevgili arkadaşım. Bu yıl bekliyoruz. Neden olmasın? Olursa felsefe atölyesi öğrencileri candır. Bu soruyu da çok güzel yaparlar. Değerli arkadaşım, bakın görüyorsunuz, seninle iletişim kurarken ne yapıyorum? Dili kullanıyorum. Duygularımı, düşüncelerimi, hislerimi, derslerimi neyle anlatıyorum? Dil aracılığıyla sana anlatıyorum. Sen de bir takım duygularını ve hislerini bir takım insanlara dil aracılığıyla anlatıyorsun değil mi? Neyse, bu aramızda kalsın. Felsefe kendini dil aracılığı ifade eder ve filozof ne kadar dile hakimse arkadaşım düşüncelerini de o kadar etkili anlatır. Felsefe ile düşünce arasında, düşünce ile dil arasında gerçekten sıkı bir ilişki var ve Ferdinand'ın bununla ilgili çok güzel bir sözü var. Diyor ki dil bir tabaka kağıda benzetilebilir. Düşünce kağıdın ön yüzü, ses ise onun arka yüzüdür. Düşün. Ön yüzü düşünce, arka yüzü sestir. Kes bakalım, ikisini birden kesiyorsun. Yani dili düşünceden, düşünceyi de dilden ayıramazsın. Peki Edward Sapir'i unutur muyuz? Unutmayız. Ne diyor? Diller düşüncemizi kuşatan elbiseler gibidir. Wittgenstein var ama buradaki G sanki olmamış, hemen düzeltiyorum. Wittgenstein ne diyor? Diyor ki dünyanın sınırı dilimin sınırıdır arkadaşım. Gerçekten dil önemlidir sevgili arkadaşım. Bakın sözcük dağarcığımız dediğimiz şey düşünceyi düşünme süreci sözcük dağarcığımızı ne yapıyor? Çoğaltıyor. Bir dilin kavramları ne kadar zenginse o dilin felsefesi de o kadar zengindir.
Dil düşüncenin, dolayısıyla felsefenin aracı ve taşıyıcısı durumdadır. Düşünce aynı zamanda soyut bir kavramdır değil mi? Biz ne yaparız onu? Dil aracılığıyla somutlaştırırız diyelim. Ve gelelim felsefi sorulara ve gelelim ÖSYM'nin sevdiği konuya hocam. Bununla ilgili soruyu iki bin yirmi ikide sordu. Kırmızı ışıkta geçmeli miyim, geçmemeli miyim? Bu bir felsefi soru mudur? Değildir. Günlük bir sorudur. Cevabı net olan bir sorudur. Çünkü biz kurallar içinde yaşıyoruz ve bu kurallarda netlik vardır. Sana göre ona göre biz kırmızı ışıkta geçecek değiliz ve cevap D şıkkıydı. Dün gibi hatırlıyorum sevgili arkadaşım. Yani felsefi sorular günlük sorulardan farklıdır. Felsefi sorular öze yönelik olan sorulardır. Bak şimdi, insanın varlığının amacı nedir? Sıradan bir soru olabilir mi Allah aşkına? Yaşadığın evren gerçek mi? Şu an gerçeklikte mi yaşıyoruz, bir simülasyonda mı yaşıyoruz? Ya da evrensel ahlak yasası var mıdır? Tanrı'yı bilebilir miyiz? Varlık var mıdır? İyi ve kötünün anlamı nedir? En iyi yönetim biçimi nedir? Özgür bir irademiz var mıdır sorular sıradan günlük sorular değildir. İçinde eleştiri vardır, sorgulama vardır, merak vardır. Arkasındaki gizemi çözmeye yönelik olan sorulardır. Her insanın da maalesef sorabileceği sorular değildir. Nasılsın sorusu, bu kitap kaç para sorusu, işte şuradan şuraya gitsem bir şey olur mu sorusu nedir? Felsefi soru değildir. Felsefi sorunun özelliklerine bakalım. Ne dedik? Varlığa yönelik, varlığın özüne yönelik sorulardır. Meraka, hayrete, arayışa dayalı sorulardır. Her çağda sorulan evrensel sorulardır. İlk çağda da hayatın anlam ve amacı nedir? Mutluluk nasıl elde edilir soruldu. Şu an günümüzde yirmi birinci yüzyılda dahi sorulmaktadır hocam. Aynı zamanda belli bir kişiye, mekana bağlı olmayan sorulardır. Eleştirel ve sorgulayıcı olan sorulardır. Akıl mantık ilkelerine dayanan sorulardır. Kendi başına da anlamlı sorulardır. Nedir ve niçini sorarlar. Son olarak özneldir ve cevapları kesin olmayan sorulardır. Sorularımızı çözerken bu özellikleri göz önünde bulunduralım sevgili arkadaşım. İkinci ünitemizi burada bitirmiş bulunuyoruz. Soru çözebilir, dinlenebilirsin. Soruları çözmek istersen çıkmış ya da neredeyse çıkacak olan soru bankamı temin edebilir. Orada felsefe ile düşünce konusunu çözebilirsin diyorum. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki ünitede, bir sonraki saatte buluşalım. Hoşça kal.